Summer Course, Primary School. Yaz kursumuzun yeni bir seviyesinde yeniden beraberiz. Hazırsanız başlayalım. Önce kişi, şahıs zamirlerine bir bakalım. I, ben. You, sen. He, o, erkekler için. She, o, kızlar için. It, o, hayvanlar veya cansız varlıklar için. We, biz. You, siz. They, onlar. Şimdi kelimelerimize bakalım. Fly, uçmak. Play football, futbol oynamak. Dance, dans etmek. Run, koşmak. Ride a bike, bisiklet sürmek. Swim, yüzmek. Sing a song, şarkı söylemek. Play the guitar, gitar çalmak. Climb a tree, ağaca tırmanmak. Skip a rope, ip atlamak. Strong, güçlü. Tall, uzun. Short, kısa. Young, genç. Old, yaşlı. Thin, zayıf. Fat, şişman. Weak, zayıf, güçsüz. Fast, hızlı. Slow, yavaş. Happy, mutlu. Sad, üzgün. Şimdi cümle yapılarını inceleyelim.
Şimdi öznelere bir bakalım. I, ben demek, you, sen demek, he, erkekler için o, she, kızlar için o, it, hayvanlar veya cansız varlıklar için, we, biz demek, you, siz demek, they, onlar demek çocuklar. Ve bunlarla da I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are ve they are şeklinde cümlemize başlıyoruz. I am Ted. Ben Ted'im. You are strong. Sen güçlüsün. He is a student. O bir öğrenci. She is a nurse. O bir hemşire. It is a mammal. O bir memeli. We are at home. Biz evdeyiz. You are late. Siz geç kaldınız. They are English. Onlar İngiliz. Olumlu cümlelerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, simple present tense'te yani geniş zamanda da içinde herhangi bir fiil, eylem, bir iş barındırmayan, yani yeme, içme, koşmak gibi fiiller olmayan isim cümlelerini, durum cümlelerini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi geldik olumsuz cümlelere. Bu kurduğumuz cümleleri olumsuz yapmaya başlıyoruz. Tabii ki hepsinin yanına, yani am is are'ın yanına not koyarsak cümlelerimiz olumsuz şekle dönüşmüş oluyor. Yani I am not Ted. Ben Ted değilim. You are not strong. Sen güçlü değilsin. He is not a student. O bir öğrenci değil. She is not a nurse. O bir hemşire değil. It is not a mammal. O bir memeli değil. We are not at home. Biz evde değiliz. You are not late. Siz gecikmediniz. They are not English. Onlar İngiliz değiller. Evet, olumsuz cümlelerimizi de bu şekilde kuruyoruz çocuklar. Evet, şimdi soru formumuzda, question formda am is are'ı başa aldığımızda question, yani cümlelerimizi soru şekline, yes no soru şekline dönüştürmüş oluyoruz. Baş harflerin büyük olmasına ve sonuna da bir soru işareti koymayı da unutmuyoruz. Evet, şimdi am I Bobsy? Ben Bobsy miyim? Are you strong? Sen güçlü müsün?
Is he a student? O bir öğrenci mi? Is she a cook? O bir aşçı mı? Is it a seal? O bir fok mu? Are we at school? Biz okulda mıyız? Are you late? Siz geç mi kaldınız? Are they English? Onlar İngilizler mi? Şeklinde cümlelerimizi de yes no soruları olarak tamamlıyoruz. Evet, şimdi yes no sorularımıza, evet hayır sorularımıza, örneklerimize bir bakalım. Are you a student? Sen bir öğrenci misin? Yes, I am. No, I am not şeklinde cevap verebiliriz. Is he a student? O bir öğrenci mi? Yes, he is. No, he isn't. Yani evet, o bir öğrenci, hayır, o bir öğrenci değil şeklinde cevap verebiliriz. He zamirinin yerine Ali de olabilir, Ahmet de olabilir, Jack de olabilir. Örneklerimize geçelim. I am tall. Ben uzunum. I am strong. Ben güçlüyüm. He is fat. O şişman. She is old. O yaşlı. It is big. O büyük. She is thin. O zayıf. He is fast. O hızlı. Is he fast? O hızlı mı? Yes, he is. Evet, o hızlı. Is it small? O küçük mü? Yes, it is. Evet, o küçük. Ability. Yeni konumuz bu. Ability. Yani yeteneklerimiz. Yapabildiğimiz şeyleri can ile anlatacağız. Yapamadığımız şeyleri can't ile anlatacağız. Haydi konu anlatımına bir göz atalım. Evet, öznelerimiz yani kişilerimiz zaten belli. Yanına hemen bir tane can koyacağız. Sonra da fiilimizi, yanına nesnemizi yani climb a tree, ağaca tırmanmak. Cümle böyle olunca anlamı ne oluyor çocuklar? Ben ağaca tırmanabilirim. He can climb a tree. O ağaca tırmanabilir. Evet, yapabildiğimiz işleri de bu şekilde anlatıyoruz.
Olumsuz cümleleri, yani yapamadığımız aktiviteleri de bu şekilde anlatıyoruz. Öznelerimizin yanına bu defa can't koyuyoruz. Fiil ve nesne. Climb a tree. He can't climb a tree. O ağaca tırmanamaz. Can't'i cannot diye de yazabiliriz. Yes no sorularımızda da çocuklar, can'i başa aldığımızda cümlemiz can I, can you, can he gibi olur. Sonra bir fiil, yanına da bir nesneyi yerleştiririz ve soru cümlemizi yapmış oluruz. Bu sorulara da yes ya da no ile cevap veririz. Örnek, can he climb a tree? O ağaca tırmanabilir mi? Yes, he can. Evet, tırmanabilir veya no, he can't şeklinde bu sorulara da cevaplarımızı yazarız. Cümlemizi yaptıktan sonra baş harfini büyük yazıp sonuna da soru işareti koymayı unutmuyoruz. Şimdi yes no sorularımıza, yani evet hayır sorularımıza bir göz atalım. Can you ride a bike? Sen bisiklet sürebilir misin? Yes, I can. Evet, sürebilirim. No, I can't. Hayır, süremem. İki şekilde cevap verebiliriz. Can Jeff swim? Jeff yüzebilir mi? Yes, he can. Evet, yüzebilir. No, he can't. Hayır, yüzemez. Can you fly? Sen uçabilir misin? Yes, I can. No, I can't. Can they run fast? Onlar hızlı koşabilir mi? Yes, they can. No, they can't. Şeklinde yes no sorularımızı çocuklar hallediyoruz. Diğer örneklerimize bakalım. It can climb a tree. O ağaca tırmanabilir. He can't lift weight. O ağırlık kaldıramaz. She can play football. O futbol oynayabilir. Can a monkey climb a tree? Bir maymun ağaca tırmanabilir mi? Yes, it can. Evet, tırmanabilir. Can a turtle climb a tree? Bir kaplumbağa ağaca tırmanabilir mi? No, it can't. Hayır, tırmanamaz. Can you ride a bike? Sen bisiklete binebilir misin? Yes, I can. Evet, binebilirim. Şimdi sorularımıza geçelim.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.